Her ne kadar Kasım'da aşk başkadır dense de aşkın ayı Şubat'tır diyor. Sevgililer Günü videosuyla bugün karşınızda duruyorum. Ee, hazırsanız eğer şöyle bir sevgililer günü nedir, nereden çıkmış, nasıl kutlanıyor, neler alınıyor, hediye fikirlerimiz neler ya da işte İngiltere'de bu durumlar nasıl, şu anda dışarıda neler oluyor, biraz bunlardan bahsedelim. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, şöyle bir beğeni bırakmayı unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Ayrıca süper teşekkürü kullanan bütün takipçilerime çok ama çok ben de teşekkür ediyorum. Hadi başlayalım. Sevgililer Günü'nün tarihçesinden layığıyla bahsedebilmemiz için ta Antik Roma'ya gitmemiz gerekiyor. Çünkü Sevgililer Günü Aziz Valentine'e anılan bir gün ve tarih kaynaklarda her ne kadar birden fazla Aziz Valentine bulunuyor olsa da bizim odağımız Antik Roma medeniyetinde aşkların tanrısı olarak bilinen Aziz Valentine. Hristiyan metinlerde Valentinius olarak geçen Aziz, tarihi on dördüncü yüzyıla dayanan bir hikayeye konu olmuş. Roma İmparatoru Roma askerlerinin tüm gücünü ve konsantrasyonunu orduya, yani ülke savunmasına ve savaşlara vermesi gerektiğini düşündüğünden dolayı evlenmelerini yasaklamış. Evlenmeleri yasak olan Roma askerleri ise birbirini seven ve aşık olan çiftleri birleştiren, bir araya getiren Katolik Kilisesi'nde papaz olan Valentine'e başvurarak kendilerini evlendirmelerini talep ederlermiş o dönemde. İmparatorun yasakladığı halde aşkları gizlice kavuşturan Papaz Valentine'in yaptıkları açığa çıktığında ya tabii imparator inanılmaz sinirlenmiş ve hapsedilmesini emretmiş. Ardından da öldürülmesini talep etmiş. Hapiste mahkum olarak geçirdiği günlerde Valentine, e, gardiyan Asterius'un sevgisini kazanmış ve kör olan kızı Julia'ya çeşitli din bilgilerini okuyarak öğretmiş. Gel zaman git zaman bu süre zarfında Valentine Julia'ya aşık olmuş ve idamına karar verilen on dört Şubat günü kendisine bir çeşit aşk mektubu iletmiş. Esasında Aziz Valentine'in idamından önce imparator kendisine bir af imkanı sunmuş ama şart olarak da Hristiyan inancını bırakıp Roma tanrılarına inanmasını hani istemiş. Hristiyan bir din, din adamı olan Valentine bu talebi reddetmiş, haliyle de idam kaçınılmaz olmuş. Bu hikayeye dayanarak Papaz Valentine azizlik mertebesine yükseltilmiş, on dört Şubat günü ise Sevgililer Günü ya da Aziz Valentine günü olarak anıla gelmiş. Biz bu hikayeleri tabii bu şekilde duyuyoruz ama bunların direkt bir kaynağın, yani yazılı bir kaynağının olmadığını, dilden dile, kulaktan kulağa, işte jenerasyondan jenerasyona bir efsane olarak aktarıldığının da altını çizmek isterim. Daha bir sürü başka hikaye var tabii bununla alakalı, yani Sevgililer Günü'nün tarihçesiyle alakalı. Ama benim böyle en sıcak bulduğum hikayelerden bir tanesi bu olduğu için ben sizinle bunu paylaşmak istedim. En yaygınlarından biri de bu olduğu için aynı zamanda. Şimdi arzu ederseniz burada dışarıda durum nasıl, biraz da ona göz atalım.
Gördüğünüz gibi bütün dünyada olduğu gibi İngiltere'de şey vardır ya, hani kapitalizmin işte dayattığı kutlamalardan bir tanesi. Evet evet ona boyun eğmiş durumda. Burada da gördüğünüz gibi her yerde işte hediyelik eşyalar, atıyorum işte güzel bir masa hazırlanması için gerekli ekstra objeler ya da işte süslü tabaklar, çatallar, bardaklar, her şey çıkmış durumda. Aynı zamanda özel kıyafetler, zaten kırmızı çok hakim oluyor biliyorsunuz ki bu zamanda. Onlar da bolca bu dönemde satılır durumda. Siz sevdiğiniz insanlara ya da partnerinize ne hediye aldınız bu yıl bilmiyorum ama benim eşimle direkt aramda öyle bir hediye alışverişi olmuyor aslında. Biz e, daha çok ne istediğimizi <laughs> önden söyleyen tiplerdeniz. Hani tabii ki ufak tefek küçük sürprizlerimiz oluyor birbirimize ama bence şey, bir insanın ihtiyacını <laughs> karşılamak ya da atıyorum e, beğeneceğinden emin olduğunuz bir hediyeyi vermek de, Allah'ım nasıl da şey oldu. Şöyle böyle söyleyince de hiç romantik olmadı <laughs> ama yani bence önemli. Öyle şeyler de olabiliyor. Yani daha öncesinde birbirinize küçük ufak ipuçları vermeyi başarırsanız, mesela beğendiğiniz şeyi işte Amazon'da sepete <laughs> atmak gibi küçük ipucu. Yani işte böyle çiftler de var, hani görmüş olun. Eğer siz de bizim gibiyseniz <laughs> kendinizi yalnız hissetmeyin. <laughs> Ay çok eğlendim durup dururken. Aşkınızın, sevginizin pekiştiği, nice birlikte yıllar geçirdiğiniz, nice sevgililer günü kutladığınız yıllar diliyorum. Siz tatlı çift olan takipçilerime, olmayanlara da tabii ki. Bugün niyeyse <laughs> çok garip çıkıyor cümleler aslında. Kusura bakmayın. <laughs> Hepinizi çok öpüyorum. Mutlu sevgililer günü diliyorum. Hoşça kalın.